Bunu yapmaya çalıştım. Ee, Türk olmaktan gurur duyuyorum ki Türk olarak bir yığın handikaplarımız var. Yani kendi içimizde halledemediğimiz sorunlar var. Ama şuna inanıyorum. Hiçbir ülke kusursuz değildir. Yani en beğenmediğiniz ülkelerin de çok iyi tarafları vardır. En beğendiğiniz ülkelerin de kabul edilemeyecek tarafları vardır. Mühim olan bizim kendi içimizdeki güzellikleri bulup çıkartmamız ve bunları yaşatmamız, kötü olanları da bir an önce yok etmeye çalışmamız.
Ben yönetmenimden sizin eserlerinizin görsellerini getirmesini isteyeceğim.
Evet.
Siz de tıp fakültesi sonrasında gelişen hayatını paylaşın sanat eksenli olarak.
Evet. Ee, şimdi e, ben mesela yurt dışında başladım. Yurt dışından başladım.
Moda tasarım.
Ee, tasarımı orada okudum ama sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de yaşarken ilk sergilerime yurt dışından başladım. Ee, bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, çünkü siz bana bir kere sormuştunuz, yani niye bizim sanatçılarımız yurt dışına gitmeli? Bizim sanatçılarımız çok yurt dışına. Çünkü Türkiye'nin tanıtıma çok ihtiyacı var. Yani iyi bir sanatçı inanın on tane büyükelçiye bedel derim. Ben gittiğim birçok ülkede benimle ilgili bana sergilerimde çok siyasi sorular sorulduğunu gördüm. Bakın e, bu bir e, zinayla ilgili Avrupa Birliği'ne uyum yasalarında çıkan bir e, şey vardı birkaç sene önce, bir yasa programı vardı. Her gittiğim ülkede bana bu soruyu sordular. Yani niçin böyle bir şey yapılıyor ve ben onlara aslında onların dediği gibi olmadığını, e, Türkiye'de kadına dediler hakaret değil mi zina yasası? Ben de ona şunları söyledim onlara. Dışarıdan bakıyorsunuz. Bu toplumda yaşadığınız zaman her şey çok daha farklı. Yani zina yasasının arkasında duran kadınlar. Çünkü Türkiye'de kadın ancak bununla kocasına bir tavır koyabiliyor. Yani düşünün ki hiç sanatla alakası olmayan bir konu. Ama bunu bile anlattığını duyuyorsunuz.
Peki nerelerde sergi yaptınız?
Ben e, ilk sergimi Yunanistan'da yaptım. E, Kıbrıs meseleleriyle çok problemli olduğumuz bir dönemde iki bin dört senesinde işte kültürler arası diyalog ve e, terörizme karşı diye serginin konseptini çok beğendiğim için zaten e, katıldığım bir organizasyondu. Daha sonra Bulgaristan, e, daha sonra Zürih Art Show'a katıldım iki bin dört yılında yine. Oradan bana Fransa ve İtalya'da sergi olanakları çıktı. E, Polonya, e, Avusturya, e, Amerika'da Santa Barbara, Kaliforniya'da, New York, işte Miami,
En olumlu e, tepkiler, e, evet e, karşılığını buldu dediğiniz e, sergiler hangileri, nerelerde oldu?
her yer, her yer.
Her yerde. Peki sizin e, O ülke sanatçılarını izleme şansınız oldu.
Tabii ki, tabii ki.
E, farkınız ne? Ne gördünüz? Türk sanatçısı olarak
E şimdi dünyada sanatla ilgili problemler bir kere e, her yerde çok farklı değil. Yani e, ressamlar hep bir şeyler satma çabasında, hep orada sanatın tükendiğini düşünüyorlar. Başka bir ülkeye geçmek istiyorlar. Aslında Fransa'daki sanatçıyla tanışıyorum. Diyor ki Paris'te artık bitti. Ben İtalya'ya <laughs> taşınacağım. Ama onlar genelde kendi ülkelerinde kalan sanatçılar. Benim aynı anda hepsini gözlemleme şansım oluyor. İtalya'ya gidiyorum. İtalya'daki sanatçım diyor ki burada iş bitti. Ben Orta Doğu'ya <laughs> gitmek istiyorum. Orta Doğu'daki Amerika'ya gitmek istiyorum. Aslında bütün sanatçılar böyle bir arayış içerisinde.
şu, bizde e, entelektüel enerji yaratmanın da e, zeminini açıyor, e, önünü açıyor. E, şuna varıldı. Sizin bu söyledikleriniz de onu kanıtlayan e, örnekler.
Evet.
Kendi duyumlarınızı söylediniz. E, Batı'da e, düşünce tıkandı. E, Doğu öneriler geliyor deniyor.
Evet.
Doğru mu bu? Gözlemlerinizde var mı bu?
Şimdi ben şöyle bir şey, yani her tarafta bir e, uç, uça gidilmiş. Ben her zaman şunu söylüyorum. Türkiye hep de bunu bana yurt dışında program, çeşitli söyleşi programlarında, televizyonlarda veya basın organlarında sorulduğu zaman şunu söyledim. Ben Doğu ve Batı'nın arasında bir ülkede yaşıyorum. Bunun bana çok avantajı olduğunu görüyorum. Çünkü bu noktadan iki tarafı da gözlemleme şansım var. Ben her zaman Doğu'nun duyarlılığı Batı'nın disipliniyle çalışılmasından yanayım.
Biraz açın bunu.
E, şimdi bizler tabii ne yazık ki ülke olarak Doğu'nun e, tembelliğini <laughs> almışız. Batı'nın da şeyini, e, duyarsızlığını yaşatmaya çalışıyoruz ülkemizde. En büyük yanlışımız da bana sorarsanız bundan çıkıyor. Tabii Batı'daki insanlar çok daha disiplinli bir çalışma sistemlerine sahipler. Ama bu sistem içerisinde bir takım duyarlılıkları yitirdiklerini görüyorum. Her şey önlerine o kadar hazır konmuş ki artık bunun için bir mücadele vermelerine gerek yok. Doğudaki insanlar da öyle bir savaş içerisindeler ki onlar da disiplini kaybetmişler. Çok ciddi bir fark bu Doğu ve Batı toplumlar arasında. Ama bizim şansımız tam bunun ortasında yaşayan bir ülke olmak. İnanıyorum ki her iki tarafında iyi özellikleriyle çok muhteşem bir ülke olabiliriz.
İnsanlığın bulunduğu noktada önemli katkılar yapılabilir. Her yerden yapılabilir.
Evet, evet.
E, ön yargıyı kırmak gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Ben şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü çok e, köklü bir uygarlıktan geliyoruz.
Ha şu anda tabii artık Batı'da aynı şeyler, o tek düzelik tek düzelik bana sorarsanız Avrupa'da e, diyeceğim, Amerika'yı sonra ayrıca söylerim, e, de çok tek düzeleşmiş. Bu yüzden kendi folklorik özelliklerimizden yola çıkarak, şimdi dünya artık globalleştikçe bütün ülkeler dünyada birbirine benzemeye başlıyor. Halbuki ülkelerin bazı folklorik özellikleri var. Onlara tat katan, çeşni veren, yani yemeğin tuzu baharatı gibi bu. Hani bir süre sonra bütün yemeklerin aynı olması nasıl sıkıcıysa, bazı yemekler biraz daha baharatlı güzelse, bizim ülkemizin de bir baharatlı tadı var. Ben bu tadı yurt dışına taşımak istedim. Bunun çok e, itibar göreceğini biliyordum. Bu da tabii benim Londra'daki bu moda tasarımı e, şeyim, tahsilim sırasında bir şey gördük. Hiçbir zaman bir şeyin takipçisi olmayacaksınız. Siz kendiniz yaratacaksınız. Yani bir şeyin takipçisiyseniz ölün daha iyi. Sanat konusunda söylüyorum bunu, yaratıcılık konusunda söylüyorum. Ama bir de kendi e, etnik demeyeyim, folklorik özelliklerinizden beslenmeniz lazım. Yani hiçbir zaman e, tabii ki sanatçılarımız çok modern şeyler yapsınlar veya ben demiyorum ki bir çini tabağı olduğu götürelim veyahut da bir e, ne bileyim başka bir şey hiç değiştirmeden götürelim. Ama bunu biraz daha modernleştirip evrensel hale getirdiğimiz zaman Türkiye'nin çok açık olduğunu düşünüyorum. Resim konusunda, dışarıya taşınma konusunda fevkalade büyük kaynaklar olduğunu düşünüyorum. Çok şükür ki gençler bunu biraz anladılar. Benim içinde olmadığım ama dışarıdan ruhen çok desteklediğim, fikir olarak desteklediğim bu iki bin on e, Anadolu'nun Projesi diye bir şey var. Gerçekten çok doğru bir şeyi nihayet yaptıklarını görüyorum.
Burada yarınki konuğum, e, yarın saat on yedide sanat hayatında e, Profesör Selçuk Mülayim e, şu söylediğinizin tam tersini söyleyecek ama bu program sizin ve siz görüşlerinizi söyleyeceksiniz.
Ama ben bunu bizzat yaşadım.
Dünyanın e, bir anlamda başkenti ama Asyalı karakteriyle e, diyor Selçuk Mülayim, İstanbul'da e, çok e, kırkıncı kırk beşinci sırada yıllar sonra sıra gelen e, Avrupa'daki taşra kasabalarıyla aynı düzeye konularak iki bin on kültür başkenti dendi. Bu yanlıştır ve risklidir diyor. E ne dersiniz siz? Yarın konuşacağız gerçi bunu etraflı.
Yani İstanbul'un kültür başkenti olmasını yanlış mı buluyor?
Kültür baş, baş, dünyanın e, merkezi İstanbul, evet, ama bu proje içinde e, yanlış ve sakıncalı diyor.
Evet. iki bin on e, Anadolu'nun Aydınlanma Projesi.
Evet, evet. Ele alınış biçimine de, evet.
Şimdi Anadolu'nun Aydınlanma Projesi'nin konseptini beğeniyorum. Şu anda ne yapıldığını bilmiyorum. Ama e, bakın ben bunu bizzat yaşamış bir insanım. Eğer ben Avrupalı insanların yaptığı resimlerle yurt dışına çıksaydım, her ülkenin o kadar çok sanatçısı var ki hiç kimse dönüp yüzüme bakmazdı. Her zaman onu gördüler, bu sanatçıda özel bir şey var dediler. Bana bütün kapılar açıldı. altı senede ben on altı ülkede sergi yapmışım. E ve başladığım anda yaptım bunu. Yani profesyonel olarak çalışmaya başladığım anda yaptım. Bu benim şahsi başarım değil. Ben sanatçı arkadaşlarıma buradan bir örnek olması.
Sizin bu söyledikleriniz e, öylesine doğru şeyler ki Selçuk Bey'in e, yarınki sohbetimizde aldığım e, tezi de bu. E, siz buradan ve burası e, Ayasofya.